Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimek çorbası yapacağız. Dilerseniz tarifimizi yapmaya başlayalım. Ocağımın altını açmakla başlıyorum işe. Bir kaşığı tereyağımız var. Bunu tenceremize ilave ediyorum. Yağımızı eritiyoruz. Evet. Yağımız eridi bile. Eriyen yağımızın içine bir adet orta boy yemeklik doğranmış soğanımızı ilave ediyorum. Soğanımızı pembeleşinceye kadar tereyağında kavuruyorum. Soğanlarımız pişmeye başladı. Rengi pembeleşti. Bir adet küçük boy havuç minik minik doğranmış şekliyle soğanlarımı ilave ediyorum. Bir adet minik patatesim aynı şekilde küçük küçük doğranmış haliyle. bir iki dakika sebzelerle birlikte soğanımı kavuruyorum. Evet. Bu arada tenceremin yerini değiştirdim. Yemeğimi pişirirken iç kısmının görünmediğini fark ettim. Sizlere görüntü olarak daha güzel bir sunum yapmak istediğim için. Evet, şimdi kavrulan sebzelerim ve soğanıma bir yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Soğanımı ve sebzelerimi salçayla kavuruyorum. Umarım siz de bu çorbayı yapıp memnun kalırsınız tadından.
Deneyip pişirenler olursa yorum kısmına bana yazabilirler. İyi ya da kötü düşüncelerini. Şimdi bir buçuk su bardağı yıkamış olduğum mercimeğimi tencereye ilave ediyorum. Benim yaptığım bu mercimek çorbası yaklaşık altı kişilik çorba. Siz ölçüyü çoğaltıp kişi sayısını arttırabilir ya da ölçüyü azaltıp kişi sayısını azaltabilirsiniz. Ben bugün altı kişilik yapmayı uygun gördüm. Kalabalık aileler için. Şimdi çorbamın tuzunu ilave ediyorum. Ben bir ölçü atıyorum. Siz kendi damak tadınıza göre farklı ölçülerde kullanabilirsiniz. Şöyle kaşığımın hafif ucuyla lezzet vermesi açısından karabiber ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı mercimeğime ben yedi su bardağı su koyuyorum yemeğime. Ocağımın altını açtım. Şöyle bir karıştırıyorum. Tüm malzemeler iç içe geçsin diye. Kapağımı kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Altını kısıyorum ocağımın. Kapağını kapatıyorum. Yarım saat bu şekilde mercimekleri pişmeye bırakıyoruz. Evet, yarım saatimiz doldu. Mercimeğimiz pişti. Şöyle bir bakalım. Hmm, mis gibi kokuyor. Ocağımın altını kapatıyorum. Sıradaki işlemim mercimek çorbamı blenderdan geçirmek olacak. Süzme mercimek kıvamına getirebilmek adına. Dilerseniz ona geçelim. Evet, şimdi e, mercimeğimizi blenderdan geçiriyoruz.
Evet, çorbamızı blenderdan geçirdik. Servis tabağına aldık. Afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz.